Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün ben mıhlama yapacağım. Size de tarifini vereceğim. Siz de yapın. Soran gerçekten çok oldu, nasıl yapıyorsun diye. Bugün tarifini veriyorum size. Bakın tavama has tereyağı koydum. Onu eritiyorum. Mısır unu. Tabii ki Rize'den, organik pazardan gelen peynirim var. Onu da yapacağım. Bunun özelliği zaten peyniri. Tereyağla peynir. Tereyağımı nereden aldın derseniz ben Van'dan aldım tereyağımı da. Ama mısır unumla peynirimi Rize'den, Karadeniz'den geldi. Bakalım bugün de yapalım. Kahvaltımız da bu olsun. Arkadaşlar kar çok mu? Bizim buralar çok soğuk. Kapadokya bölgesi olduğu için kar var, buz da var. Geç geldi ama maşallah iyi yağıyor, güzel yağdı. Şimdi de yağışlı diyorlar ama bakalım. Evet, tereyağını eritiyorum. Şimdi mısır unumu koyuyorum. Bakın mısır unumu. Biraz daha. Kaşık. Bir dolusu koydum, bir de yarım koydum bu kaşığımla, tahta kaşığımla. Fazla da koymaya da gerek yok. Çünkü bayağı bir oluyor. Az ne zannetmeyin, bayağı oluyor. Şimdi kavuruyorum. Bazıları daha çok kavurup yakıyor. Aslında böyle daha güzel. Çok yakmamak lazım. Kararıyor o zaman da güzel olmaz. Şimdi böyle bir sıcak su alayım. Ben sıcak su döküyorum. Böyle birazcık bir karıştırayım. Evet. Şimdi peynirlerimi atıyorum içine. Bakın. Gördüğünüz gibi peynirlerimi atıyorum. Evet. İnce ince doğradım peynirlerimi de. Gördüğünüz gibi eriyor şu anda peynirlerimiz.
Evet arkadaşlar, erimeye başladı peynirlerimiz. Biraz da tuz atalım. Tuzunu atmadım daha. Şimdi tuzunu da atalım. Evet, karıştırmaya devam. Kupları çok sıcak. Evet, başladılar peynirlerimiz sünmeye. Bakın. Gördüğünüz gibi. Dolu dolu. İsteğe arzuya göre daha çok peynir de atabilirsiniz. Evet. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın, nefis oldu. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Yağlarını falan atabilirsiniz. Budur işte. Bize afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Lütfen yazın. Çok isteyen olmuştu. Sayfamda devamlı soruyorlardı. Ben de bugün yapayım dedim. Bekliyorum yorumlarınızı. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.